Yıldırım Beyazıt tarihine yolculukta coğrafya öğretmenimiz Sayın Leyla Önen'le beraberiz. Yıldırım Beyazıt Lisesi eski öğrencileri soruyor. Coğrafya öğretmenimiz Sayın Leyla Önen yanıtlıyor. Okul tarihine yolculuğa başlıyoruz.
Sayın Hocam, ben 1972-73 Edebiyat Kolu mezunu Vasfi Özçelik.
Evet.
Sayın Hocam, görüşmemizi kabul ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yıldırım Bayezid Lisesi'nin bütün öğretmenleri efsane. Ama bu efsanelerin içerisinden sizin yeriniz çok apayrı. Ben sizden rica etsem kısaca nerede doğdunuz, liseyi, ortaokulu nerede okudunuz, üniversiteyi nerede okudunuz, Yıldırım Bayezid'e nasıl geldiniz? Kısaca anlatabilir misiniz?
Anlatırım. Ben Diyarbakır'da doğdum.
Teşekkür ediyorum.
Liseyi Diyarbakır'da ve bir kısmını Ankara'da, Ankara Kız Lisesi'nde okudum. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Coğrafya bölümünden mezun oldum. 1969-70 ders yılında şeye geldim, Yıldırım Bayezid Lisesi'ne. 90'da da ayrıldım, emekli oldum. 1990'da başka yerde de çalışmadım. Bir Ergani'de çalışmıştım. Ondan sonra 21 sene orada çalıştım. Başka yerde de çalışmadım. Orayı çok sevdim. Branş arkadaşlarım da çok iyiydi. Siz öğrencilerimi de çok çok sevdim. Hepiniz de çok iyiydiniz. Sağ olun, var olun. Hakikaten hala arıyorsunuz. Vefakar çocuklarsınız. Bu kadar.
Davut.
Davut Köksoy, 1973 mezunuyum. Leyla öğretmenimle buluşmaktan son derece mutluyum. Sevgili öğretmenimiz buraya gelerek bizi çok mutlu etti. Kendisine sorum vardı ama şimdi ve cevabını verdi. Biraz daha açıklamasını istiyorum. Yıldırım Beyazıt Lisesi'nde çok mu mutluydunuz öğretmenim?
Ben hakikaten çok mutluydum. Çok iyi bir öğretmen arkadaş grubumuz vardı. Branş arkadaşlarım da çok iyiydi. Diğer arkadaşım. Ve idari kadro çok iyiydi. Bizim yanımızda olan bir kadroydu. Müdürlerimiz, baş muavinlerimiz. Biz orada bir aileydik. Öğretmen değildik. Bir aileydik yani. Kız kardeş, erkek kardeş durumundaydık. Hepimiz birbirinin çocuklarının doğumunu, evlenmelerini, okumalarını hep beraber yaşadık. Onun için çok çok mutluydum hakikaten. Tekrar dünyaya gelsem Yıldırım Bayezid'de çalışmayı isterim.
Ben 73-74 dönemi mezunlarından Ali Nazmi Balasar. Hocam, size Güzel bir soru sormak istiyorum.
Sor bakayım. <laughs>
Size biz hani Komando Leyla derdik ama onun bir hikayesi var.
Ha, Tokat'a. Ha, onu anlatayım.
Ona
Var onun.
Ay, lakabınız
anlatmıştınız ama arkadaşlarımız da duysun.
Ha, onu anlatayım.
Komando.
Ben şimdi 1969 yılında Yıldırım Bayezid Lisesi'ne geldiğimde Recep Bey vardı.
Recep hocamız, Recep.
Rahmetli Recep abimiz. O sırada da baş muavinimizdi.
Baş muavin.
Filistin'de Leyla, Komando Leyla diye bir kızcağız uçak kaçırmıştı. Recep abi bana hep komando komando, abi yapma bu isim üstümde kalacak. Oradan durur oraya kadar bağırır bana. Kız komando gelsene buraya. Hakikaten çok abiydi yani bize. Çok candan çok sevdim. Ondan kaldı üstümde. <laughs> Recep Bey'in hediyesi bu bana.
Değil mi?
<laughs>
Yani o dönemin zaten unutulmaz hocalarımızın içinde işte müdürümüz rahmetli Zekeriya hocamız.
Zekeriya Bey de bize hep şey derdi, vatandaşlar odasına çağırır, vatandaş ne yapıyorsun? O da baba gibiydi yani. Bilmiyorum, ben onlarla idarecilik de yaptım bir süre Zekeriya Bey'in yanında. Hakikaten diyorum ya, çok mutluydum. Şimdi bile çok duygulandım, inanın ki. Çok mutlu.
Hocam bir de diğer bir özelliğiniz vardı. Bütün öğrencileriniz o dönemde okuyanlar bilir. Sosyal etkinlik içerisinde olan öğrencilerinizi çok desteklerdiniz.
Ha, evet.
Örneğin bir folklor, bir resim, futbol müsabakasına katılan, atletizm müsabakasına katılan öğrencilerinize ayrı bir yaklaşımınız vardı.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, evet.
Bu da spor yapanları motive ederdi.
Evet, zaten sporcuların da bunu da herhalde bilmiyorum.
Bu özelliğinizi açar mısınız biraz?
Ben bir de gezi kolunu da çalıştırıyordum biliyorsunuz. Belki ondan. Bir de futbolcuların çoğunu ben okuttum. Hatta Recep abi dedim, hepsini bana verdiniz. Bunlar çok azgın adamlar. Sen başa çıkarsın dedi. Ancak sen bunlarla başa çıkarsın. Yani hakikaten çıkıyordum da beceriyordum hani. Biraz da elime koluma şeydim, çıkıyordum başa. Belki ondan seviyordum ben sosyal faaliyetlerle uğraşan çocukları yani. Aslında ben çocuk çok seviyorum, insanları çok seviyorum yani. Bilhassa çocukları çok seviyorum. Zaten
Hocam bu yüzden de unutulmadınız, unutulmuyorsunuz hiç.
yani ama çok ilişki içindeydim.
Yani.
İnanın ki ben o gecekondulara tırmanıp evlerine gitmişimdir birçok öğrencimin. Annesiyle babasıyla tanışmışımdır. Yani çok yakından ilgilenirdim. Bilmiyorum, sizler benim evlatlarımdınız, öğrencilerim değildiniz, sağ olun. Sizi öyle görüyordum yani. Öğrenci gibi değil de evlat.
Hocam unutamadığınız, sizin üzerinizde iz bırakan, bu öğrenci ilişkisi olabilir, öğretmen arkadaşlarını anlatmak ister misiniz?
Hı? Benim ya işte bir tane şeyim var, o çok beni etkilemiştir, hiç unutmam. Bir gün Zekeriya Bey işte bu işte hareketler başlamıştı, bir takım işte olaylar. Zekeriya Bey odasına çağırdı. Vatandaş dedi, bugün okulu basacaklar. İyi basacaklar ama dedim ben ne yapabilirim düşünün.
6. katta ben bayan mavin, 5, 6 sınıf, 7 sınıfın 5'inde bayan arkadaşlar. Sınıf sınıf basıldı ülkücüler. Ne yapacağım ben onu düşünüyorum. Şimdi ben durmuşum pencereden, bir gözüm kapıda, bir gözüm merdivende. Gelen var mı giden. O sırada baktım çantası elinde sıhhiye memurları geliyor. Aşıya gelmişler. O günkü mutluluğumu hayatta unutamam. O sınıfları aşılatıp da çocukları çıkarıp gönderdikten sonra öğretmenler odasındaki koltuğa bir oturuşum var. Hayatımda unutamayacağım bir an. Çünkü bassalar ne yapabilirdik? Çakı bile yok yanımızda. Biliyorsunuz bizim merdivenler de çok dardı. Ayak altında ezilirdik. Ben bayan arkadaşlar, erkek arkadaş olsa ne yapacak? Tabancası yok, bıçağı yok, ne yapacak?
Hocam namınız yürüsün, Komando Leyla yani.
Ama yani <laughs> bir yerde de şey yapamam.
<laughs>
İşte böyle. Bunu hiç unutamıyorum. Yine bir de Ihlara Vadisi'nde basıldım ben. O bir ülkücü şey gelmişti bize, müdür bey sağ olsun. İşte ben çocukları topladım, Gezi Kolu Başkanı, 2 otobüs dolusu çocukla Ihlara Vadisi'ne gidiyoruz ve hiç unutmuyorum. Anneler günü, çocuklar çiçek topluyor, getiriyor falan. Biz vadiye indik, bilmiyorum görmüşsünüzdür, 200 metre derininde işte piknik yapalım, karnımızı doyuralım hocam, çıkalım.
Evet, evet.
Meğer müdür ülkücü ya, haber vermiş. Her mağaradan bir kafa çıktı, komünistler Moskova'ya. İnanın ki benim belimden pantolonumun düştüğünü hissettim. Eridim yani o anda şimdi. Hiçbir şeyimiz yok. Çocuklar toplanın gidiyoruz dedik. Sağ olsun hepsi toplandı ve biz oradan çıktık. Gidiyoruz, bir otobüsteyim ben, arkadaki otobüsü göremiyorum. Şoför beni teselli ediyor. Geliyor hocanım, geliyor. Sonra geldiler. Gittik, Topbaşı mıydı, Topçı Cam mıydı, bir yerde piknik yaptık. Bu iki anıyı hiç unutamıyorum, o iki günü. Ertesi günü geldik, müdür bey beni o da şeye, ben işte aylığımı alacaktım herhalde, gittim geldik, kafasını eğmiş. Bir de sizin ağzınızdan olayı dinleyelim. Ne ağzımdan olayı dinleyeceksin dedim. Köpekleri üstüme saldırdı. Ben de aslan gibi çocuklarımı topladım, çıktım müdür bey. Ama bir daha gittiğimizde seni yanıma alacağım. Onların önüne fidye olarak sizi atarım dedim.
Hocam ben de 72-73 mezunu Cafer Külahlıoğlu. Ben de şimdi eski öğrencilerle şimdiki öğrencileri kıyaslamanızı istiyorum.
Ay yok, şimdiki öğrencilerle herhalde ben karakolluk olurdum çocuklar. Karakola gider. Çünkü sizler hakikaten çok saygılıydınız çocuklar.
Belki yaramazlık ama saygılıydık değil mi?
Hakikaten. Ay yani yaramazsınız tabii, bir takım ufak tefek tabii kaçınılmaz.
Yaramazlık zaten kaçınılmaz bir şey.
Hakikaten çok saygılıydınız yani bir dediğimi iki etmez. Bilhassa erkek öğrencilerim. Kızlar biraz daha kaygılıdır ama.
Hocam bir de okulun en yaramazı solunuzda oturuyor.
Ha, evet maalesef. <laughs>
Bana da Laz diye takılırdınız hocam.
Hocam.
Lazların kafası öğleden sonra çalışmaz diye takılırdınız bana.
Lazların abi öğrenci.
Ben Çorumluydum. Ben de siz öyle derdiniz.
Ha, bir Bir öğrencim vardı. Oğlana derdim ki ben seni 12'den önce dersin. Sözlüğe kaldırayım, 12'den sonra kafan duruyor senin.
Hocam tevazu gösteriyorsunuz ama sizlerin ayarında da öğretmen kalmadı.
Ha.
Türkiye'de eksiklik bu.
Ay çok teşekkür, sağ olun ama hakikaten iyiliğiniz ya çocuklar.
Eli öpülen insanlarsınız. Her zaman söylüyorum.
Ha.
Atatürk gençliği öğretmenlere emanet etmiş. Değil mi?
Ha, bilmiyorum.
Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür gençlik yetiştirdiniz. Ben şimdi böyle öğretmenler göremiyorum.
Ya eğer biz size sahip çıkabildiysek ne mutlu bizlere çocuklar.
Tevazu göstermeyin.
Çok güzel bir şey. Yine bir anım vardı. Bir çocuk şeyde Altı Fen B'deydi galiba. Çocuk bütün okullardan saçını kestirmemek için kovulmuş. Son lise biz. Bizden de kovulursa olan artık kasabalarda okuyacak. Müdür bey sağ olsun, senin katta bir it var, saçı uzun. Görüyorum ama çocuğu biraz şey böyle hırçın.
İt mi?
İt derdi müdür bey, senin katta bir it var. Tamam müdür bey, ben de biliyorum onu dedim. Ne yapayım dedim oğlana, ne diyeyim, geldi odama, gel dedim, geldi. Şevki Kilim'i hiç unutmuyorum. Şevki sen beni seviyor musun dedim. Mecbur seviyorum diyecek, elim mahkum. Seviyorum hocam. O zaman lütfen yarın saçını kes gel dedim. Eve gitmiş. Ben tabii bilmiyorum, bu olaydan habersiz. Ertesi günü geldim. Osman vardı bizim katın hademesi. Beyaz saç.
Evet.
Hocam dedi, bu kadın 6'dan beri sizi bir hanım bekliyor. Allah Allah, çocuklardan birini bir şey. Şevki ne oldu dedim, Şevki'ye bir kaz. Yok hocam dedi, ben bu gece hiç uyumadım. Niye? Sen huri misin? Vallahi huri peri değilim ama kadın benim tepemden bakıyor, tırnağıma kadar inceliyor beni. Gel buyur odaya dedi. Benim oğlum dedi bütün liselerden kovuldu. Nasıl oldu? Benden para isteyince ben uyumadım sabaha kadar. Ne yaptım? Vallahi bir şey yapmadım dedim. Dövmedim, sövmedim. Beni seviyor musun? Seviyorum. E git saçını kestir dedim dedi. Bir de bunu hiç unutmam, bu ilişkimi. Ve işte o çocuk büyüdü, ondan sonra mezun oldu, evlendi.
Demek sizi seviyormuş hocam işte ya.
Çoluk çocuğa karıştı. Ne kadar güzel, değil mi?
Sevgi çok önemli bir şey. Ben ortaokulda mesela İngilizceden sıfır alırdım. Bir alırdım. İngilizce öğretmenim başımı bir okşadı benim. Niçin çalışmıyorsun dedi ve ondan sonra İngilizcemi biliyorsun lisedeyken.
Tabii karşılıklı
Müthiş tabii
Hocam
diyalog, sevgi.
sevgi
aynı dönem miyiz? 72-73 mü?
tabii tabii 70, ben 74 mezunuyum.
73-74 mü?
74 mezunuyum.
Ben 21 sene kaldığım için artık karıştırıyorum öğrencileri. Bir de çok sınıfa gidiyordum.
Hocam ikimizin de bir şeyi var yani o anı var.
Anımız mı var? Ne yapmışım? Dövdüm mü acaba?
Ben böyle
<laughs>
Yok yok hocam yok.
<laughs> böyle saçımı o zaman uzay yolu meşhurdu hocam.
Ha, hı.
Ben de saçımı şöyle o an sıkıntıyla mı böyle elimle düzeltmiştim. Elinizde bir klasör var. Böyle kafama vurdunuz. Ne dedim bu Mr.
Dedim ben vurmuşumdur.
Spock gibi de <laughs> saç.
Vardı öyle benzetmelerim benim.
Evet. Mr. Spock gibi.
Bir de Baytimurlarla aram iyi değil. <laughs>
İşte o zaten Baytimur hocam. Şimdi hocamın bir gün böyle dedi ki.
Yıldırım Bayezid desin aşiret.
<laughs>
Aşiretti ya.
Şimdi hiç unutamıyorum o anıyı da.
Aşiretleri.
Böyle koridorda yine biz yaramazlık yaptık muhtemelen.
Muhtemelen.
Dedi ki bu Balasarlar ve Baytimurlar ne zaman bitecek bu okulda? Her dönemde bir Balasar
Ama ya
Evet, evet.
Baytimur var.
bak 21 sene çalıştım.
Evet, hep söylerdim.
Her sene 3 tane 4 tane Baytimur. Ya yetti artık ya. Aşiret gibi bir şeydi.
Evet evet, aşiret zaten hocam
Evet.
Aşiret.
büyük.
Hocam bizim babalarımız, babamlar 10 kardeşmiş.
Maşallah.
Bir de babamın amca çocukları var yani o dönemde.
İyisi hepsini okudum, merak etme.
Tabii.
Beşer çocuk olsa 50 çocuk kuzen yapar.
Bütün sülale benden geçti.
Yani evet, kalabalık.
Ben yani çok ilginç bir şey. İlkokulda Süreyya Baytimur vardı bayan olarak. Ondan okudum. Ortaokulda Habib vardı rahmetli. Habib Baytimur'la.
O da Baytimur.
Amcam
Lisede de Kenan'la okudum.
Gene. Ama ondan başka da vardı bir sürü kızlar
çok var.
Hayır, çok var.
Çok var.
mızlar çok hepsi vardı.
Çok var. Yani benim her dönemde bir Baytimur'la okudum ben de.
Hülya var ablam.
Ve herhalde bana mı rastlıyordu tesadüfen hepsi de benim gittiğim şubede.
Hülya, Ulvi.
Ay geliyorum Baytimur artık öyle oldu. Ay gene mi Baytimur demişim. <laughs>
Öyle yani.
Vardı öyle aşiret gibi sınıf vardı bir sürü. Vardı öyle. İyiydi ya, seviyordum ben. Yine de seviyorum hepinizi. Çok seviyorum.
Biz sizi konuk ettik. Yine çok teşekkür ediyorum. Bu kadar azız ama bizimle buluşmaktan memnun musunuz?
Çok çok memnunum, çok duygulandım. İnan ki sizden her buluştuğumda çok duygulanıyorum ve birkaç günde onun etkisinde kalıyorum. Ya mutlu oluyorum.
Aman hocam yapmayın.
Hocam yine buluşacağız.
Eski gençliğimi yaşıyorum.
Yine bir araya geleceğiz.
İnanın ki böyle o kadar mutlu oluyorum ki eski günlerime dönüyorum.
Yine bir araya geleceğiz hocam. Evet.
Çok sağ olun, çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Hocam bütün arkadaşlarımın adına izin verirseniz bu eli öpebilir miyim?
Ay öp. <laughs> Öp, ben de seni öpeyim.
Okulun en yaramazı öptü. <laughs>
Yeter yani, bu da büyük bir şereftir.
Evet evet.
<laughs> En yaramazı öptüyse bu şeref. Çok teşekkür ederim.
Gelecek programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.